Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıvı bitki besini çiçeklere nasıl verilir onu göstereceğim. Ama sanmayın ki ben bunlara sürekli böyle <clears throat> çiçekçilerden aldığım bitki besinlerinden kullanıyorum. En son 6 ay önce vermiştim. Hiç gerek yok çünkü her gün uyguladığım yöntem, tabii sabah kahvaltısında yumurta haşladığım için haşlanmış yumurta suyu veriyorum. Ve topraklarında da hep yumurta kabuğu mevcuttu. Şimdi arkadaşlar biraz da zaten coştukça coştular. Hani bir arkadaş demiş ki sen bunlara işte bitki besini kullanıyorsun. Kesinlikle ve kesinlikle hayır arkadaşlar. En son bir yıl önce almıştım. Hala orada duruyor. Onu da göstereceğim size. Tamamıyla doğal bir şekilde bunlar açtılar. Zaten burada yoktum. Beni takip eden bilir. Neredeyse 2 aydır çiçeklerle ilgilenemiyordum. Ama görüyorsunuz diplerinde yumurta kabukları var. Ve haşlanmış yumurta suları var. Biraz böyle hani bunları ihmal ettiğim için birazcık bitki besini takviyesi yapacağım. Balkonum şöyle. Şuradaki sardunyama aşık oldum arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ben böyle bir sardunya daha önce görmedim. Zaten bunu şu şekilde gördüğüm için aldığım bir dal tuttu gül gibi. Ve açınca da şöyle göstereyim size. Tam rengi kamerada çıkmıyor. İnanın o kadar güzel bir rengi var ki. Ve şöyle altlarda gül gibi tomurcukları var. Ceylan gözüm. Bakın bunların ikisini dal olarak diktim ve tuttular. Bunları da aynı şekilde hep komşularımdan aldım, tuttular. Böyle gidiyorum. Atlas çiçeğimi görüyor musunuz arkadaşlar? Kraliçe burada. Bu iki kovaydı. <laughs> Diğer kovam şu tarafta. Ondan geçen sene çok verdim. Küstümü ne yaptı? Bu sene açmamış. Üzüldüm. Ama kurumadı. Yeniden yaprak veriyor. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Bakın kesinlikle bunlara 6-7 aydır yani böyle bitki besini vermiyorum. Hep yumurta kabuğu ve haşlanmış yumurta suyu, kahve telveleriyle böyle. Bunları bu şekilde bu hale getirdim. Şunları yeni aldım zaten. Bakın ceylan gözümü de şöyle astım. Bu şekilde buradan. Sakız sardunyam da çok güzel bir şekilde geliyor. Şuradaki sardunyam sakız sardunyanın açmış haline benziyor ama bu normal sardunya, sakız değil. Ona benziyor. Neyse, başınızı çok yormadan Böyle kamerayı da çok oynatmadan alacağım. Ben bir de şöyle yapıyorum. Mesela çiçeklerin arasında böyle kuruyanları alıyorum ki onlara fazla efor sarf etmesin. Bakın şöyle olanları mutlaka alın. Sararan yaprakları alın. Şöyle göstereyim size. Şu tarafa geçeyim. Askıdakileri göstereyim. Bir de atmıyorum yani. Kopardığım böyle solmuş çiçekleri kopardım. Onları çöpe atmıyorum. Yine bunların dibine koyuyorum. Gübre olarak onlar çünkü geri dönüş yapacak. Görüyorsunuz her biri tomurcuklu tomurcuklu geliyor. Acem halısı çiçeklerim. Bu şekilde. Bunlar güneşte açıyor. Açmış hallerini de paylaştım. Evet. Küpelim de burada. O da çok güzel. Ona da şimdi bitki besin uygulaması yapacağım. Şuna bir bakın ya. Mine çiçeğine aşık oldum bu arada. Kırmızısı da açmış bakın. Kırmızı alamadım diye çok üzülmüştüm. Çok güzel görünüyor ama balkonumda çok kırmızı hakim diye mor almak istedim. Diğer saksılarda mor yoktu. Bunun içinde de çıkmış. 4 renkli çıktı. Sevindim yani. Evet. Gel gelelim. Şuradaki güzellikler. Bu şekilde gayet güzel. Gayet güzelcik güzelcik geliyorlar. Atlasımdan da göstereyim size. Bu tam açmış hali değil. Bakın. Tomurcuk hali neredeyse. Bu böyle açmayı sürdürüyor günlerce. Şimdi şuradakileri de bir göstereyim size. Sukulentim burada var. Bakın şurada da var bir tane. Şurada da bir çeşit sukulentim var. Diğerleri de içeride, iç mekanda saklıyorum onları. Şu çok sevdiğim sardunyam biraz deform oldu ama aralardan yine yaprak veriyor. İnşallah kurumaz. Bakın yeni diktiğim küpelim de tutmuş. Yeni diktiğim, bakın şunu yeni dikmiştim ya, tutmuş arkadaşlar. Yani ölmemiş, böyle canlı canlı duruyor. Zaten bunlar çok çabuk şey yapıyor. Şurada da bir sukulentim var. Bitlendi demiştim. Arap sabunu falan uyguladım. Bitler ölmüş, hala üzerlerinde duruyor. Bunlar zaten çok fazla su istemiyor. Kırmızı atlas çiçeğim de çok güzel büyüyor. Evet, öyle. Bakın şunu da yeni budamıştım. Budadığım dalları şöyle iki tane de dibine şey yaptım. Yeni diktim. Bunlar farklı renkte. Budadığım dalları da dibine koydum. Gübre olarak böyle çürür, toprağa karışır diye. Bakın şurada da yine güzel bir ceylan gözüm var. Bunu da komşum vermişti. Itır çiçeğimiz burada. Telgrafım burada.
Bunları gördükçe gerçekten iyileşiyorum. Bura bana çok iyi geliyor. Arkadaşlar şunu kaynana dil galiba. Sizce şu, bakın şu çiçek mi yoksa yeniden açacak kaktüs mü? Çok merak ettim bunu. Çünkü bakın şurada yeniden açan kaktüs incecik geliyor. Bakın böyle incecik yaprak gibi, aynı bunların küçüğü gibi geliyor. Ama bu böyle yuvarlak geliyor. İnşallah çiçektir arkadaşlar. Bunu da size göstereyim de hep birlikte şahit oluruz. Tepeleri böyle yuvarlak yuvarlak geliyor. Ay, böyle inşallah bu çiçek açar. Açarsa ilk defa açacak. Buna da yılbaşı çiçeği aşılamıştım. Bir tek bu tutmuş. Bir de şu arada bir tane var. Diğerleri kurumuş. Kaktüslerim de çok güzel. Onları da yenilemiştim orada. Onlar da galiba açacak. Ve pıtır pıtır minik minik yanlarından dökmüşler. O tarafa da ilerleyeyim biraz. Oraya da çok ilerleyemiyorum. Şöyle zarar vermeden. Bakın arkadaşlar şurada herhalde çiçek açacak. Bakın şu çiçek açacak. Büyüyecek, çiçek açacak. Bir tane burada var. Bunda bir tane var. Geliyorum şöyle bakıyorum. Diğerleri de böyle pıtır pıtır atmış. Mesela şunlar yoktu. Şurada da var. Bakın burada da 1, 2. Şunda da var. 3, 4. İnşallah büyürler. Burada da atlas çiçeği çoğaltma yaptım. Onlar da güzel. Neyse. Karanfilim açmış. Çok güzel kokuyor. Bunlar da böyle. Şimdi gelelim şu bitki besini kullanmaya. Bakın. Ben bunu yaklaşık bir sene önce aldım. Neredeyse dolu. Çok kullanmadım dediğim gibi. Gerek duymuyorum. Sadece size göstermek için hani çiçeklerim hangi kür uyguladıysam açmıyor diyen arkadaşlar var. Bak benimkileri hiç gerek yok. Pıtır pıtır üstleri hep çiçekli, böcekli <laughs> geliyor. Sadece size göstermek için göstereceğim arkadaşlar. Benim sardunyalarım çok güzel. Şu karşıda bir komşum var. Sardunyası hiç çiçek açmamış. Belki izler. Şöyle bir tane, madem çok istiyorsunuz, özel sıvı besini çiçekli bitkiler için var. Kürlere hani bekleyemiyorsanız alın böyle. Hani bir an önce açsın istiyorsanız alın böyle. Böyle arkadaşlar bakın 1 litre zaten kullanım şekli arkasında yazıyor. 1 litre oda sıcaklığındaki suya diyor bir kapak botanika sıvı besin ilave ederek bitkilerinizi sulayınız diyor.
Sulama sonrasında saksı tabağında biriken suyu bitki köklerinin çürümemesi için de mutlaka dökünüz diyor. Şimdi benim 1 litrelik kap bulamadım ben. Şöyle yapacağım. Şunlardan çok var. 5 litrelik bu. 5 litrelik su şişesi. Şimdi ben buna 5 kapak dökeceğim ama hepsini kullanmayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle bakın. Ay. Şöyle. Ama çok da dolu bu. Bunu biraz dökeyim. 5 kapak dökmem lazım çünkü ona. Evet, şöyle 5 kapak dökeceğim şimdi. 1. Çünkü 5 litreye 5 kapak olur değil mi? Şöyle 2. Ben 5 kapak dökeyim. Videoyu uzatmayayım. 5 litre suyuma 5 kapak çiçekli bitkiler için özel sıvı besinimi hazırladım. Tabii ki bunu çiçeksiz olan bitkime koyacağım. Çiçekli bitkilerime ellemeyeceğim. Mesela küpelime dökeceğim. Küpelimin yaprakları çok güzel ama bakın şu tepede çok seyrek tomurcuk dökmüş. Ona dökeceğim. Hatta buna dökmeyebilirdim, bekletecektim ama çok soruyorlar o yüzden. Ve ben kesinlikle bunu sürekli kullanmıyorum. Benim çiçeklerim kendileri açıyor arkadaşlar. Hemen uygulamayı da göstereyim size. Arkadaşlar bakın şöyle bir bardak kullanacağım. Şundan aldım, döktüm. Bakın bir bardak, bir de böyle yapraklarına gelmeden uzun böyle sulama şeyiniz varsa ondan da yapabilirsiniz. Şöyle bir bu taraftan döktüm. Çeviriyorum hemen. Bir de şu arka tarafından bir bardak buna yetecektir. Sadece bunun için kullanıyorum ve bir bardak. Bunda tomurcuk dökmeye başlamış ama çok fazla olmadığı için hani çok soruyorsunuz ya. Ben kesinlikle doğal yöntemler kullanıyorum. Ama böyle balkonum benim gibi çiçeklerle dolsun istiyorsanız, bir an önce sabırsızlanıyorsanız yani bundan kullanabilirsiniz. Ne yazıyor burada? Bunları hani bunu da çok kullanıp da yakmayın. Dediğim gibi saksınızın büyüklüğüne göre şöyle bir bardak kafi. 1 litre suya da bir kapak döküyorsunuz. Arkasına kullanma talimatı yazıyor. Böyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.